Burger kulesi. Ah evet baby. Ve Bayan Rina için sadece bir sandviç. Ah. Ve kule en zengin mahkumumuz Valerie için besbelli. Bu doğru Deni. O öğle yemeği öncesi biraz kestiriyor. Deni daha yakından bakmaya karar verir. Belli ki işi için her şeyden emin olmalıyım pekala. Hey! Rüşvet ne güzel şey. Deni mahkumun öğle yemeğini çaldı. Kanun namına. İyi ki uyandın. Bu durumu kullanabilirsin. Güzel, artık barıştık Bay Gardiyan. Bunu patronunuza açıklarken iyi şanslar. <laughs> Deni, Rina beni de al diyor. Hadi ama. Benim tek burgerimi de alabilir misin? Tamam B planı. Şuna bak. Her şeye sahip bir kıza ne verebilirsin ki ha? Onu bir şey yapmalısın. Pekala kıl küpü. Rina altın bıçağı bir çakmak çakar. Aha, mükemmel, mükemmel. Ortaya çıkan şey harika. İnanın bana gelecek sezonun moda dergilerinde görünecekler. Val onaylıyor. Şimdi bayan tasarımcıyı buradan çıkaralım. Belki dışarı çıktığında onu kişisel stilistin olarak işe alırsın. Üzgünüm Denden. Aa, bak. Güzellik yarışmasına dakikalar kala. Tracy rakip Mary'nin elbisesini mahveder. İyi sabotaj. Mary, bir problemimiz var. Bak kızım. Gösteriden sonra görüşürüz çocuklar. Ah hayır. Şov dakikalar içinde başlıyor. Mary, düşün. Yeni bir süslü elbise alacak paran yok mu? Kendi başımıza yapabiliriz. Bu doğru. Bunu izleyin çocuklar. Bunu yapabilirsin. Kendin yap tarzı. Tracy geliyor. Elbisesi platin altından yapılmış. Bunu daha önce görmüş müydün Gülşah? Ben de öyle görmedim Gülşah. Tracy bir milyoner. Aman tanrım. Mary, tasarımcın kim? Bilmek zorundayım. Elbiseyi kendisi dikti. Ve sadece 10 dolara mal oldu. Oldukça çağa uygun bir elbise. Çok çılgınsın Mary. Para asla stilist satın alamaz. Ödüllerinin tadını çıkar. Tebrikler. Hadi yine iyisin. Çorba parası çıktı. Üzgünüm Tracy. Gelecek yıl sana iyi şanslar. Val'ın başı belaya girmiş gibi görünüyor. Gardiyan uykuya dalar. Şimdi sessizce. Evet, mükemmel. Neler oluyor? Val yatağa atlar ve şuna bakın. Bu da ne? Bir tünel. Evet. Hadi gidelim. Yaşasın! Tüm pahalı şeylerini al hadi. Aha, ah hayır. Ops. Seni beceriksiz. Aa, bu delik de nereden geldi ha? Val'ın tüneli artık tamamen kapanır. İşte şimdi süper oldu. Val bir B planına ihtiyacımız olacak ha? Evet, kesinlikle. Ah!
Deni bir kamera bile kuruyor. Aman ne güzel. Her hareketin izlenecek. Lanet olası. Deni ofisinde dinlenmeye gidiyor. Aa, artık kızları düzene sokmak için ofisinden dışarı çıkması gerekmiyor. Müthiş. Burger ve kola ikilisi. Ah, kandırıldın. Bu sadece bir fotoğraftı. Bal çoktan gitti. Ah hayır, hayır. Bu kız senin için fazla akıllı bayım. Her zaman birkaç adım önde. Seni iyi yakaladı bak. Bu kötü oldu. Aa! Merhaba millet. Kate tüm mağazayı mı sipariş ediyor? Vay be, ödeyecek misin gerçekten? Sen Kate'i ne sandın? Ah evet. Hey dostum yakala. Wow, para yağmuru. Daha önce hiç kimse böyle fazla ödeme yapmamıştı. Bu kızın her yerinden para akıyor. Artık o da zengin. Şimdi film zamanı. Tüm bunlara gerçekten ihtiyacım var mı? Her neyse, sinemaya yiyecek ve içecek getirmek yasak. Bal, onu ver. Bal para makinesini Nutella ile doldurur. Felaket yakında gibi. <laughs> Kate rüşvetin işe yarayacağını düşünüyor ama bir şeyden haberi yok. Az önce Deni'yi çikolatayla kapladım. Bu çok kötü. Aa, ups. İşiniz bitti. Şimdi koşmaya başlasan iyi olur Ketiket. Hey! Şekerci dükkanında. Bak Mary'nin fanı selfie istiyor. Tamam küçük bayan popüler. Oo, bak isteyebileceğiniz tüm ikramları içeren bir sandık. Hepsi harika. Mary hayranına istediğini seçmesini söyler. Mükemmel. İyi eğlenceler küçük hanım. Gitmeliyim. İşte en iyi gün. Şimdi bu parayı çikolata almak için kullanma zamanı. Leyla biraz atıştırmalık sipariş ediyor. Bu, bu ve bu. Aa, Leyla, bu para %110 sahte. Alarmı çalın. Elimizde bir dolandırıcı var. Kilitleyin. Bekle Leyla. O bilmiyordu. Ah Mary, yaptığına bir bak. Fanın parmaklıklar ardında. Lütfen, hepsi büyük bir yanlış anlaşılma. Ama inanmak zorundasın Mark. Lütfen Trace, Leyla'ya yardım etmelisin. Tamam, kefaletimizi alın. Yeter mi? Evet. Gitmekte özgürsün. Tracy, sen bir kahramansın. Hadi gidelim.
Merhaba Val. Kimsenin bakmadığı sırada küçük bir atıştırmalık var. Sade eski bir sandviç. Val'ın alışık olduğu bir şey değil ama çok iyi. Kate içeri girer ve Val'la alay eder. Ufak bir sandviç mi? Uzaktan kumandalı şeker tabağına ne dersin? Aa, ne? Bu hemen hemen herkesin hayali. Çok lezzetli. Hayal edebileceğiniz tüm şekerler tam önünüzde. Bu hiç adil değil, diyor Val. Ah. Şimdi başka bir düğmeye basacak. Mekan kapanıyor. İşte bu baby. Val kumandayı alıyor. Hey Mary, ne haber tatlım? Mary o nefis ikramdan biraz istiyor. Ah, kesinlikle. Çok şanslısın. Ama nasıl açılıyor? Kate'in uzaktan kumandası hiçbir yerde görünmüyor. Açtırmamız gerekecek. Şimdi hadi Valerie. Ha, ha! Hey şeker surat, çok güzel görünüyorsun. <laughs> Çok iyisin Val. Unutulmaz bir an olacak. Hey, Tracy'nin yepyeni iPhone'una bir bakın. Çok havalı. Mary'nin sahip olduğu tek şey bu küçük şey. Tracy'yi kıskanıyor şüphesiz. Ama biliyor musun? Bence kendimiz yapabiliriz. Kes kes. İşte bir telefon tamamen kağıttan. Kimse bilmek zorunda değil. Alex şokta. Onunki daha çıkmadı bile. Evet, bu doğru. Bu şey piyasada bile yok. Harika. Selfie. Bu kadar yeter. Ver onu bana. Şimdi şunu izle. Ah hayır. Karton parçaları ezildi. Ama Alex'in umrunda değil. Aslında bunu alabilirsin. Hediyem olsun. Çok tatlı. Wow. Para aşkı satın alamaz ama uluslararası şöhret satın alabilir. Val için uyku zamanı. İyi geceler prenses. Aa. Ah, Kate zengin bir kız gibi uyumayı ne kadar çok isterdi. İyi geceler. Sonraki sabah uyanma zamanı. Neler oluyor? Kate hala rüya mı görüyor yoksa hala uyuyor mu? O artık zengin bir kız. Ah, gerçek mi bu? Hanımefendi, işte kahvaltınız. Wow! Kate buna kolayca alışabilir. Kesinlikle. Şimdi giyinme zamanı. Ah! Yakut elbiseye ne dersin? Yoksa elmas renkli olan mı? Acaba ne olacak? Ha, kötü bir seçim değil. Çok güzel görünüyorsun. Sırada makyaj var. Çok fazla seçenek var. Ve çok fazla malzeme. Kate toplanıyor.
Hapçı! Madam, dinlenmelisiniz. Tüm sorumluluklarınızı unutun ve lütfen şekerlerin tadını çıkarın. O sadece hafif bir hapşırıktı. Ama şikayet etmiyorum. Ring ring. Ne? Oh wow! Val uyandı ama fakir bir halde. Bu olamaz. Telefonu 2004 yılından kalma. Zengin kızımızın başına gelebilecek en kötü şey. Ve bu giysiler. Kahvaltı. Yarım bir sandviç mi kaldı? Hayır. Hadi giyinelim. Olamaz. Hayır. Ah, neyse. İşte buna bütçeyi zorlamak derim. Çok şirin görünüyorsun. Bak. Kate'in öğretmen olarak çalıştığı bir işi var. 3 ayrı ev ödevi mi? Val kendi işini bile yapmıyor. Burada Ferrari yok. Okul otobüsüne yetişmen lazım. Güvenlik birini bekliyor. Eli kulağındadır. Valerie, bekle. Valerie, az önce sen orada kilitli değil miydin? Wow, o üstündekinden kurtulup malikanene dönsen iyi olur. İşte altın elbisesi ve altın vuruş. Evet bebeğim, artık söyleyebiliriz. Özgürlük! Hadi sür bakalım. İyi yolculuklar kızım. Rina, tüh, onları kaçırdın. Ne yazık. Peki ne yapacaksın? Ah, bir bisiklet buldum. Güzel bir limuzin olmasa da işe yarıyor. Rum rum. Ne diyorsun? Bu tulumdan kurtulalım mı? Bekle. Ah, lanet olsun. Hadi ama. Biz hücre arkadaşıydık. Valerie'nin umrunda bile değil. <laughs> İşte kamera arkamız geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.